Merhabalar. Bir dolunay akşamından bir türlü bugün şey seçemedim, filtre seçemedim. Biliyorsunuz filtrelerle oynamayı çok seviyorum. Günün anlam ve önemine göre. Bugün de bir türlü filtre seçemedim ama auroralara doğru gitmeyi uygun gördüm. Çünkü gökyüzünde hiç beklenmedik yerlerde, dünyanın hiç beklenmedik, bilinmedik yerlerde auroralar var. Ondan sonra insanlar kapılarının önüne auroram geldi falan diye fotoğraflar gönderiyor artık. Bambaşka yerlerin, bambaşka hallerin içerisindeyiz. O yüzden herhalde dolunay akşamına iyi uyar dedim. Merhabalar, hepinizin merhabasını alıyorum. Ee, evet, herkes yavaş yavaş gelmeye başladı. Bir dolunay buluşması yapalım istedim birlikte. Buradan çok uzun zamandır size dolunay e, başlığı altında seslenmemiştim. Ne diyeceğimi de bulamadım şu anda. Çünkü birden açtım. Şimdi on beş dakika filtre seçmekle uğraştım. Bazılarını çok beğendim, bazılarını hiç beğenmedim, bazıları bugüne uydu falan. Ondan sonra dedim Ezgi derdimiz filtre demek. Yani filtre mi derdimiz? Sonra da konuyla çok alakalı olduğunu buldum. E, filtrenin bugün konuşmak istediğim şeyle çok alakalı. O yüzden de biraz akıtacağım. E, şimdi şöyle ki pazar akşamına denk geldi. Bu akşam aynı zamanda da e, Türkiye saatiyle herhalde gece yarısından sonra dolunay olacak. Ben Türkiye'de değilim. Birçoğunuz biliyor. Şu anda başka bir yer, Avrupa'dayım. E, Meditasyon Okulu'nun dua akşamı bu akşam. Birazdan gireceğiz duamıza. Herhalde iki saat mi var Zeynep? İçeride gördüm Zeynep'i. E, aynı zamanda dolunay akşamı uzun zamandır dediğim gibi dolunay mesajlarını da buradan size aktarmadım. Bu akşam hem kısa bir duyuruyla karşınıza gelmek istiyorum hem de dolunayın bana ilettiği mesajlarla. Önce duyurumu paylaşayım. Dua akşamına denk gelmesi de çok güzel oldu. Meditasyon Okulu olarak yeni bir program başlatıyoruz. Her ayın ilk pazartesi akşamı Zoom üzerinden ücretsiz bir dua çemberi kuruyoruz. Buna karar vermemizin sebebi aslında çok net. O da şu, Şubat ayı hiç bildiğimiz bir ay olmayacak. Bayağı deli manyak. Ondan sonra hiç hani bu nereden çıktı şimdi? Kafalarımızı toplayamayacağımız, çenemizi yerlerden toplayamayacağımız bir ay olacak gibi. Mo Plus'a az önce ekledim. Ee, izleyenler biliyordur. Mo Plus da bizim YouTube kanalımız. Yani YouTube, YouTube kanalımız Meditasyon Okulu da Mo Plus YouTube kanalımızın Özel e, topluluk e, bölümü, özel üyelik bölümü. Oraya biliyorsunuz her ay ayın durumunu aktarıyorum. Az önce, birkaç saat önce Şubat ayını aktardım ve Şubat ayını oraya aktarır aktarmaz dedim ki bir dolunay akşamı toplaşması da yapmamız gerekiyor. Ama ondan da daha önemli duanın gücünü hatırlamamız gerekiyor. Dualarda buluşmamız gerekiyor. Sesimizi dualarda, enerjimizi dualarda birleştirmemiz gerekiyor. O nedenle de her ayın ilk pazartesi akşamı dua çemberi kuruyoruz. Ee, Zoom üzerinden canlı, ücretsiz ilgilenenler ya D M'e gelip e, e-maillerinizi bırakın ya da info at meditasyonokulu nokta com'a e, gelip e, mail adresimize gelip maillerinizi bırakın. Tamam mı? Şimdi Şubat ayı ve sonrası. Alıştığımız zamanlardan değil, dediğim gibi çok ilginç, yer yer çok sarsıcı gelişmeler kapıda. Bazı günler olup biteni anlamakta zorlanacağız. İşte bazı günlerde çenemizi yerlerden toplamakta zorlanacağız. Ben neyin içerisindeyim? Şu anda neyi deneyimliyorum? Neler oluyor? Köhnelenmiş bütün yapılar zaten hani çöküşün başındayız biliyorsunuz. Bazı bankalar çökmeye başladı. Daha da fazla banka çökecek. Ondan sonra bugün bir haber geldi. Birleşmiş Milletler falan batmak üzere. Finansal ödemelerini yapamıyorlarmış. New York Times açıkladı. Ee, ve Birleşmiş Milletler ki benim çok işte gönülden bağlı olduğum bir yapıydı ama bir türlü de e, ne yapacağımı bulamadım. New York'ta yaşadığım günler benim arka sokağımdaydı Birleşmiş Milletler. Ben ne zaman kendimi zayıf, kudretsiz hissetsem Birleşmiş Milletler binasının oralara gidip oradan bütün işte e, ülkelerin bayraklarına bakıp aslında birlikte nasıl güzelizi falan fişman kendim işte romantik duygularla yaşardım. Oradan güç alar, alırdım. Ama aynı zamanda da her girdiğimde acaba ne zaman batacak diye de düşünürdüm. Çünkü çok eski bir koku vardı içeride. Enerjetik bir koku. E, meditasyon odası vardı. İçeriye Birleşmiş Milletler ziyaret ettiniz mi bilmiyorum New York'ta. Bir meditasyon okulu var, meditasyon odası vardır. Ben girip meditasyon odasında, o sessiz odada meditasyona otururdum hep. Ama hep bir eskilik, hep bir köhnelik, hep bir böyle ataerkillik, hep bir bu işin altında başka bir şey var galibalık oluyordu. Ve işte bugün New York Times'dan geldi ki e, borçlarımız var, harcaraflarımızı ödeyemiyoruz, şöyle böyle bilmem ne falan fişman, batışın eşiğindeyiz falan fişman gibi konuşmalar. Şimdi Birleşmiş Milletler'de gidiyorsa gerçekten daha ne kalır, hani sırada kim var? Bankalar dediğim gibi batmaya başladı. Neyse, böyle zamanlarda Bu tür zamanlarda zorlanacağımız, çenemizi yerlerden zor toplayacağımız zamanlarda birbirimize ihtiyacımız var. Aynı zamanda virüs konuşmaları geldi gene. Ee, yine ben bunu bir hafta önce Moplus'ta söylemiştim. İçimde bir, bir şeyler, pandemi dolanıyor falan diye. Virüs konuşmaları geldi. Nipah virüsü diye bir virüs varmış. Ö-, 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 ölümcülmüş falan fişman. Şimdi hani korku yaymak değil, burada birlikten kuvvet doğurmak ve doğanın gücünü hatırlamak ve beraber birlikte buluşmak, tamam mı? O yüzden de o alanı açıyoruz. Ee, dua alanını açıyoruz. Gelin info et meditasyonokulu nokta com'a, ondan sonra D M'den veya adreslerinizi buradan. Her ayın ilk pazartesi akşamı dediğim gibi ve yarın iki iki, iki iki kapısı. Yarın birlikte buluşuyoruz dualarda. Çok güzel bir kapıya, çok güzel bir zamana denk gelecek ilk başlayacağımız dua çemberi. O yüzden de biraz heyecanlıyım. Yani yarın akşam, bu akşam dualarda burada buluşuyoruz. Dua gecemizde, e, duamızı yayınladığımız gecede, yarın akşam da Zoom üzerinde dualarda, e, canlı bir şekilde buluşuyoruz. Şimdi gelelim dolunay mesajlarına. Dolunay mesajları biliyorsunuz herkese farklı geliyor, bana da ayrı geliyor. Kendi kalbimde birikenleri, benim duyduklarımı sizinle paylaşmak istedim şimdi. Ee, başlık, başlığımız Dolunay'ın başlığı bana göre e, sen ve başkaları, sen ve sosyal medya, sen ve dış dünya, sen ve başkalarının söyledikleri. Başkalarının lafı seni ne kadar etkiliyor? Başkalarının lafını ne kadar önemsiyorsun? Başkalarının yaptıklarına ne kadar kafayı takıyorsun? Başkalarıyla kendini ne kadar ilişkilendiriyorsun? Başkalarının onayı, beğenisi senin için ne kadar önemli, ne kadar değerli? Kendin olmaya ne kadar izin veriyorsun? Otantik halinle ne kadar barışıksın? Görünür olduğunda, yorumlar geldiğinde, beğenenler ve beğenmeyenler olduğunda merkezini nasıl buluyorsun? Neye göre buluyorsun? Nereye yaslanıyorsun? Nerede duruyorsun? Enerjin seni nereye götürmek istiyor? Bunu hissedebiliyor musun? Bunun farkında mısın? Ee, bu dolunay bence aynı zamanda şunu da hatırlatıyor. Bazı duygular, bazı üretimler, bazı yaratımlar sadece kendin için. Seni doyurduğu için, seni beslediği için, seni yükselttiği için. Her şeyi herkesle paylaşmak zorunda değiliz. Her şey görünür olmak zorunda değil. Bir şeyi yapar yapmaz, bir duyguyu hisseder hissetmez hemen anons etmek zorunda değilsin onu. Duyurmak zorunda değilsin. Bazı şeyler sende kalabilir. Bazı duygular, bazı fikirler, bazı düşünceler, bazı üretimler sadece sana ait olabilir.
Günlüğüne yazdığın her şeyi birilerine okumak zorunda değilsin. Kalbinde hissettiğin bir pırıltıyı bir başkasıyla hemen paylaşmak zorunda değilsin. Sende kalabilir bazı şeyler. Çöküşlerin, karmaşanın, gürültünün ortasında bizi köklü tutacak yer, e, bu da benim diyebildiğimiz bir yer. Funda, bu arada ben de sana bayılıyorum. Teşekkür ederim. Ve kendi ışığımızı tutunacak yer olarak aldığımızda kendi irademiz, kendi gücümüz, kendi özgüvenimiz ve bunları başkalarının onayına göre değil de kendi koşullarınızla parlatmayı ve büyütmeyi seçtiğinizde dış sesler biraz daha kısılıyor. Bence bu dolunayın özü şurada toplanıyor. Ne kadar kalbin için yaşıyorsun, ne kadar başkaları için ve belki de ilk kez bu soruya dürüstçe bakma cesareti veriyor. Bilmiyor muyduk bu sorunun ne kadar önemli olduğunu, başkalarını ne kadar önemsiyorum, özgür irademle ne kadar hareket ediyorum, kendi gücüme ne kadar bakıyorum, içsel sesime falan fişman biliyorduk. Belki de ilk kez, hayatımızda ilk kez bu soruya ilk defa bu kadar büyük bir güç ve cesaretle bakacağız. Bu dolunayın ışığının altında. Hepimizin doğuştan getirdiği hediyeleri var. Kalbinden özgürce akan, kalbinle onurlandığında aslında büyüyen bir hediye. Ama bu hediyene birilerinin de söyleyecek çok fazla lafı var. Yorumu var, eleştirisi var. Etiketleri var. Tarzına, tutumuna, yoluna, doğru bildiğine, yapabildiğine. Evet, bazıları yapabildiğin için, bazı şeyleri yapabildiğin için sıkıntı yaşayacak. Ona da söyleyecek lafı olacak. Üstelik bunlar bazen hiç beklemediğin insanlardan gelecek. Şaşıracaksın, sarsılacaksın. Bunu ondan hiç beklemezdim diyeceksin. Yaptıklarından, söylediklerinden, tutumundan, hallerinden, tavırlarından tetiklenenler var, olacak, olmaya da devam edecek. Yaptıklarından rahatsız olanlar var, irite olanlar var, devam edecek. Bence bu dolunay tam da bunları daha görünür kılıyor. Peki sen ne kadar etkileniyorsun başkalarının etiketlerinden? Enerjini nereye yönlendiriyorsun?
Tüm bu yaşananları kendi gücünü, iradeni, özgüvenini yükseltmek için kullanabiliyor musun? Yoksa enerjini başkalarının söylediklerini üstlenmeye, üzerine yapıştırmaya, omuzlarında taşımaya mı harcıyorsun? Kendi ışığını parlatmaya ne kadar yatırım yapıyorsun? Bu dolunay bence dönüp dolaşıp burada bitecek. Kendi ışığını parlatmaya, doğuştan getirdiğin hediyeni onurlandırmaya ve ona sahip çıkmaya ne kadar yatırım yapıyorsun? Başkalarından çok kalbinle olan ilişkine bakabiliyor musun? Yeni bir paradigmaya geçiyor, geçiyoruz. Eşikteyiz. Çok büyük bir paradigmanın sıçramasının eşiğindeyiz. Yeni bir liderlik anlayışına, hani bağıran, zorlayan, kendini ispatlayan, beni dinle, beni dinlemediğin için seni bilmem ne ederim diyen, itaat bekleyen bir liderlik değil bu. İçinden, içinde emin olan, merkezinde duran, gücünü sahiplenen bir liderlik. Güçlendirilmiş eylemler dediğimiz şey bu. Tepkiden değil, korkudan değil, zorbalıktan değil, onay arayışından hiç değil. İçeriden gelen kararlı, merkezli, sakin ama net bir liderlik. Net adımlar. Peki gerçekten hissedebiliyor musunuz bu değişimin içinde olduğumuzu, böyle bir yere doğru gittiğimizi? Artık bazı şeyleri ertelemek istemediğinizi hissedebiliyor musunuz? Bazı adımları açıklamak zorunda hissetmediğinizi, ben buyum demenin yeterli gelmeye başladığını, bunları hissetmeye başladınız mı? Ben buyum, bu kadar nokta. Dolayısıyla bu dolunayın ışığında bu akşam şunlara bakabilirsiniz. Hayatınızda nerede liderliğinizi devrettiniz ve şimdi nasıl geri alıyorsunuz? Ya da nerede diretmiştiniz, liderlik diretmiştiniz ve şimdi biraz daha esniyorsunuz. Yeni paradigma böyle bir yerden başlıyor. Daha az konuşarak, daha net durarak, olanı da alanı da biraz daha bilinçli okuyarak.
Bendeki dolunay bunlardı. Şubat dolunayı. Yani çok deli zamanlara giriyoruz. Gelin bir süre susalım. Dediğim gibi pazartesi dualarda buluş... Ee, pazartesi, evet evet pazartesi yarın. Her ayın ilk pazartesisi. Ee, yeni katılanlar en baştan dinleyin. Duyuru yaptım, önemli bir duyuru yaptım. Şimdi biraz duracağız. Ee, ve hangi cümlenin etrafında duralım? Akıyor. Okey, tamam. Kafamda birikmiş kafa seslerini, o, o, o dışarıya dönük kulakları içeriye doğru almaya, zihnimize yerleşmiş dış sesleri bırakmak için bir süre duralım. Zihnime yerleşmiş dış sesleri bırakmak için bir süre duruyorum. Kafamda birikmiş dış sesleri salmaya, dışarıya dönük kulakları içeriye doğru almaya alan açıyorum. Hiçbir şey yapmaya çalışmadan bir süre buradayız, hadi sessizlikte. Kafamda birikmiş, zihnime yerleşmiş dış sesleri bırakmak için duruyorum. Kafamda birikmiş sesleri salmaya, dışarıya açılmış kulaklarımı içeriye doğru almaya alan açıyorum. Hiçbir şey yapmaya çalışmadan bir süre burada sessizlikte birlikte duralım. Auroraların altında, dolunay ışığının altında. Kafatasım biraz gevşesin, yumuşasın. Şakaklarım, alnım rahatlasın. Çene kaslarım gevşesin, yumuşasın, rahatlasın.
Ve kulaklarınızı bir süre kapatın. Dışarıdan gelen her şey içeriye doğru dönsün. Kapalıyım dışarıya. Dışarıya kapalıyım, içeriye açıldım çünkü. Güzel kocaman bir nefes alın burada. Ellerinizi kalbinize doğru getirin. Ne zaman dışarıya çok önem verdiğinizi fark ettiğinizde, fark etseniz. Ne zaman ben fazla dinlemeye başladım dışarıyı, fazla duymaya başladım dışarıyı, fazla inanmaya başladım dışarıya. Kulaklarınızı bir süre bir kapatın. Tüm sisteme hatırlatma yapıyor o. İçeriye dönüyorum hatırlatması. Aynı zamanda eğer temizleyecek, temizlenmesi gereken kristalleriniz varsa, değerli taşlarınız varsa bu akşam dolunay ışığının altına koymayı unutmayın. Ben çıkardım. Burada bir iki tane şey var. Ee, beyaz kalp şeklinde beyaz clear quartz'ım var. Ondan sonra onu şimdi şeyin altına koyuyorum. Dolunay ışığının altına koyuyorum. Temizlenecek. Çok güzel temizliyor ve çok güzel de e, charge ediyor. Bir şeyle yüklemek isterseniz de yarın sabah yükleyin. Bugün temizlensin taşlarınız ve sonra yarın sabah e, elinize alın ve neyle yüklemek istiyorsanız, hangi enerjiye ihtiyacınız varsa, cesaret mi daha çok artık, hani temizlik mi, e, güç mü neyse onunla da e, yükleyebilirsiniz taşınızı. Yine bu akşam böyle bir kavanoz su dolunay ışığının altına koyun. Şifalı oluyor, şifalandırsın o suyu. E, ve niyetinizde söyleyin. Hani bu suyu şifalandır. Ondan sonra e, benim içimi ve dışımı ve zihnimi arındıracak e, enerjilerle yükle diye. Şifalandırsın. Neye ihtiyacınız varsa onunla yüklesin. Sonra yarından itibaren o suyunuzu için. Tamam mı? Taşlar, sular, buralardayız. Umarım yardımcı olmuştur.
Hepinizi gördüm. Kalplerinizi aldım. Burada buluştuğunuz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Ve e, bu dolunay hediyelerinizi hatırlatsın ve güçlendirsin. Doğuştan olan hediyelerinizi size yeniden hatırlatsın ve onları güçlendirsin. Bay bay. Dualarda buluşmak üzere.